Pikachu, Pikachu. Aile durumları dizi part 9 Pikachu. Hemen gider bir şey unuttum bir dakika. Evet efendim. Yazdığına göre şu sarı saçlı olan kız hamile. Ne? Sen niye şaşırıyorsun be? Nasıl diye herkes bağırır. Sen nasıl oraya gittin? Nasıl diye herkes bağırır işte. Ah. Sonra koşa koşa şey arabayı binip de hemen eve ışınlanırlar. Yani çok hızlıca. Diyerek şey yani ağlayarak şey eve gelirler. Ev nerede? Ev nerede acaba? Pikachu, Pikachu. Peki ya pika pika sesini çıkarma peki. Pikachu, Pikachu, Pikachu. Ay, dizi partona geliyor. <laughs> Şarjım 8. Hemen bunu oynayıp gideceğim. Nasıl olur? Nasıl? Neyse ben bir eve gideyim. <laughs> Ya bu kız kimle evlendi de? Bu ne alaka şimdi? Bu kız kimle evlendi de hamile oldu? <laughs> Anne. Doktora söyledim ki dedi, ya dedi hamileyim ben evlenmedim dedim. Dedi ki <laughs> ben efsanevi hamileymişim. Herkes hüngür hüngür ağlar. <laughs> Neyse bir de akşam olurmuş çoktan yani. Ay akşam olmuş, hadi uyuyalım artık, ben pijamamı giyeceğim. Çıkın. Tamam ya. Giyinir. Giyinir. Hemen o da girip giyinir. Giyinirler işte. Bu arada az önce o da çıkmış gibi oldu. Az önce <laughs> çıkarttım ama sizi gözüktürmeden. Neyse. Ah neyse hadi uyuyak artık. Ben de dur. Telefonlarımızı koyak. Ay hemen uyuyalım. Uyurlar çoktan işte uyurlar. Kız niye kaldı burada? Çıksana. Bunlar da uyur. Bunlar da uyurlar hemen. Bu arada bunlar burada yatıyor. Hemen uyutalım. Dizi part 9'a gelin. 9 muydu lan? Ona herhalde ona. Yani <laughs> anlamadım ama neyse. Görüşürüz.